Sahip olduğu rüzgar ve güneş enerjisi potansiyeli ile temiz enerjinin başkenti olarak anılan İzmir, Avrupa Birliği'nin İklim Nötr ve Akıllı Şehirler Misyonu'na seçildi. Misyon kapsamında 2050 sıfır karbon hedefini 2030'a çeken İzmir, İZENERJİ A.Ş bünyesinde projelerini hayata geçirerek diğer kentlere öncülük etmeyi hedefliyor. Üniversitelerin, meslek odalarının, derneklerin, sivil toplum kuruluşlarının, özel sektörün ve şehrin diğer tüm paydaşlarının da katılımı ile İzmir'i 2030 yılında iklim nötr yapma hedefi doğrultusunda çalışmalarını başlattıklarını belirten İZENERJİ A.Ş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Ercan Türkoğlu ile projenin detaylarını ve İzmir'in temiz enerji çalışmalarını konuştuk.
Şimdi bu yarışmayı ikinci kısımda anlatacak şekilde bunun altyapısını anlatmaya çalışayım. Avrupa Birliği 2050 yılı itibariyle bütün kendi üye ülkelerini, bütün şehirler bazında karbon emisyonu sıfırlayacak şekilde çok ciddi bir hedef ortaya koydu. Tabii bu kadar geniş ölçekli bir hedefin bir aşamada gerçekleşmesi mümkün olmayacağı düşüncesinden hareketle bu işe laboratuvar olacak bir ilk 100 tane şehir seçelim. Altyapısı, şehir farkındalığı uygun 100 tane şehir seçelim. Bu şehirde ciddi çalışmalar yapalım. Bunların sonuçlarını kullanarak bütün Avrupa bu hedefe ulaşsın gibi çok akılcı bir ön geçiş aşaması tarif ettiler. Burada da Avrupa Birliği ülkeleri içinden, yani bizim katılma şansımız olmayan bir yarışma açtılar. 100 tane şehir seçecek şekilde. Sonra nasıl bir gerekçeyle bilmiyoruz ama birlik dışından da 10 tane şehir seçeceğiz dediler ilave olarak. Sonra bu sayı 12'ye çıkarıldı. Biz aslında bu 12 kontenjan içerisinde yarışı kazandık. Daha zor bir hedefte yarışı kazandık. Yarışma derken bu bir dokümantasyon yarışması, hazırlık yarışması. Ölçülen, bu koyulan çok ideal hedefe, günümüzün en büyük problemi olan iklim değişikliği çözümü hedefli bu hedefe takip etmeye yeterli, hazır, bu bilince sahip ve bu altyapıya sahip şehirleri seçmeye çalıştılar. İzmir, sevgili Başkanımız Tunç Soyer'in 15 yıllık uluslararası çalışmalarıyla bu vizyona zaten sahip. Çok öncelerden bu tür çevre duyarlı örgütlerin kuruluşunda, yönetiminde çalışmış, hala da başkanımız çalışmaya devam ediyor. O yüzden böyle bir çağrı çıkınca İzmir doğal olarak hem de iddialı olarak hemen katılımcı olduk. Ve bizi şaşırtmadı. Yoğun bir süreç geçirdik ama geçen senenin 28 Nisan'ında kazanan şehirler açıklandı. Ve bu Avrupa Birliği dışındaki 12 şehirden bir tanesi İzmir oldu.
Nasıl İzmir'in farkındalığını belgeledik? İşte şehir eylem planlarımız hazır. İklim eylem planımız hazır. Doğayla uyumlu yaşam stratejisi, stratejik planlarımız hazır. Bunun dışında biz başvuru yaparken İzmir'in bilincini ve işte sosyal sorumluluğunu temsil eden bütün kurumlardan destek yazısı aldık yönetim kurullarından. Ticaret odaları, sanayi odaları, üniversiteler, meslek odaları, STK'lar, vakıflar, dernekler, bütün bu paydaşlarla görüşerek İzmir adına böyle bir misyona katılıyoruz. Bu konudaki destekleriniz önemlidir dedik. Hem kavram olarak bunun önemini desteklediler, hem de yapılacak çalışmalarda aktif katkıda bulunacak vaatlerini bulundular. Böylece İzmir'i bir bütün olarak başvuruya eklemiş olduk. Doğal olarak da çok uygun karşılayıp bu onuru şimdilik bize verdiler. Aslında bu yarışma sonuçlanmış değil, bir süreç başlattık. 2030'a kadar gidecek çok ciddi bir süreç başlattık. Kendi içimizde de organize olduk. Şehri de şu anda belirli bir organizasyona getirdik. Çok ciddi bir iletişim ağı hem bu iç paydaşlarla hem de Avrupa Birliği ile canlı çalışacak bir iletişim ağı kurarak hedefe adım adım yürüyoruz. Çalışmalara başladık. Şimdi 7 senelik uzun bir çalışma olduğu için bu tabii ertesi gün projelere koşturun şeklinde gelmiyor. Ve biz genel platformun Net Zero Cities ismiyle bir platform altında bu iş gidiyor ama üst akıl Avrupa Birliği'nin iradesine yürüyor. Genel bir yönetim mekanizması uyguluyorlar. Belirli tarihlerde belirli hedeflere varmamızı öngörüyorlar. Nisan'dan yılbaşına kadar geçen sürede bu işin şehirde duyurusu ve paydaşlarla çalışma altyapısı oluşturulması şeklinde geçti. Biz de değişik paydaş gruplarla, toplantılarla hem misyonu tanıttık, hem nasıl bir işbirliği bekliyoruz onları anlattık. Aslında bu çalışma grubunu hazırladık, hazırlıyoruz. Şubat ayı itibariyle sektörel hem bir lansman, genel bir lansman tabii yapılacak, basına ve kamuoyuna resmi başlangıç açıklaması yapılacak. Ondan sonra da ilgi gruplarıyla önce sera gazı mevcut ölçümleri, ısı haritalarının oluşturulması, böylece hangi bölgelerde hemen müdahale olmak ihtiyacı öne çıkmış, onların belirlenmesi, bunları da elimine edecek projelerin gelişmesi şeklinde bir işlem sırası izleyeceğiz. İlk çağrı kitapçığında belirtilen çok önemli bir husus var. Bir kere bu iş yerel yönetim olarak bu işin muhatabı belediyeler. Merkez hükümetleri muhatap almıyor Avrupa Birliği bu inisiyatiflerde. Lokal insanların seçtiği yöneticilerle yapılması gerekiyor diye bir prensip kararları var. Onun için belediyenin öncülük ettiği bir şey olması lazım buna. Bizim daha önce hazırlanan sürdürülebilir iklim ve enerji eylem planında bu tamamen belediyenin kendi inisiyatifiyle hazırladığı bir çalışmaydı.
Başka paydaşın katılımı yoktu. Burada bütün İzmir dinamiklerinin katılacağı bir süreç tarif ediliyor. Belediyemiz burada sadece işin moderatörü olacak. Hem paydaşlar arası hem de Avrupa Birliği'nin platformunun iletişimi için moderatörlük yapacağız ama çalışmaya katılma süreci, hangi projenin yapılması gerektiği, nasıl yapılacağı, bütün bu kararlar ilgili uzmanlar, akademisyenler, özel sektör, kamu, dernekler, STK'lar, gerçek İzmir bileşenleriyle beraber yapılacak bir şey. Bize tekrar nerede görev düşecek? İletişimin ötesinde somut projeler tarif edildikten sonra finans kaynakları konusunda yine Avrupa Birliği öncelik verecek bu projelere. Orada yine biz projelerin tanıtımı ve finanstan buluşması noktasında çok aktif çalışacağız.
Kadarıyla değil mi?
Şimdi şeyin bir sloganı vardı. Çağrı açıldığında By and for the citizens diye, halkla beraber halk için diye çok aslında bu sorduğunuz sorunun cevabını içeren bir mesaj vardı. Elbette kurumsal ve örgütsel çalışmalarla biz yürümek durumundayız. Şahsen herkesle ilişkiye geçemeyiz ama çağrı İzmir vatandaşı bilincine sahip, herkesin ilgisine, katkısına, sürece katılmasına açık. Herhangi bir derneğin, birliğin, odanın değil, üyesi değilim. Ben şahsen bu işte birikimim var ve gönül koyuyorum diyen herkese de kapımız açık olacak. Yani halkın katılımına açık bir süreç tarif ettik. Çok ciddi de başvurular var. Çok ciddi de ilgilenenler var. 2 gün önce İhracatçılar Birliği'nde bir tanıtım toplantısı yaptık. Yani beni lütfen şahsen ismimi yazın, tüm çalışmalara çağırın, gelmek istiyorum diyen müthiş bir coşku var. İzmir'den beklenen de bir reaksiyon bu. Hepsini de kıymetlendireceğiz. Hepsini muhakkak sürecin içine davet edeceğiz. Başvuran 30'a yakın şehir, 10'a yakın ilçe ve ufak şehir belediyeleri vardı. İstanbul ve İzmir Türkiye'den seçilen iki şehir oldular. Bu arada ama İzmir seçilirken bizim Karşıyaka ve Çiğli ilçe başkanlıklarımız da müracaat etmişti. Aslında bu bizim başvurumuzu güçlendiren bir şey, yani ilçeler de demek ki bu işi istekli diye. Bu yarışma kazananlar simbolik bir ünvan alıyoruz biz ama diğer belediyelerin, diğer coğrafi bölgelerin ilgilenmeyeceği, katılmayacağı anlamı çıkmıyor. Tam tersine doğal olarak biz de bunu Türkiye'ye yaymak gibi bir doğal misyon da oluşuyor. Biz mesela 30 tane ilçemiz var. Bütün ilçelerimizi bu disipline yanımızda taşıyoruz. Onları da eğitiyoruz, bilinçlendiriyoruz. Bu konuda çok ileri seviyede hem örgütlenmiş hem uzman çalışan ilçelerimiz de var. Ama işte özellikle içeride ve tarımsal çalışma ağırlıklı olan ilçelerimizde bu farkındalık bu kadar önde değil. Onların da hem iklim şube müdürlüklerinin kurulmasını, işte bilinçli arkadaşlar oralara ulaştırılmasını sağlayıp şirket olarak eğitimlerini yapıp bu sürece aktif katılmalarını muhakkak sağlayacağız.
Yani böyle bir İzmir bütününde hatta şöyle bir de hedefimiz var.
Tamamen İzmir ölçeğinde. Evet.
Bu sürdürülebilir iklim enerji eylem planları işte bu bilince sahip şehirler hazırlıyorlar. Çok özel bazı ilçeler de hazırlıyor ama bütün ilçeleriyle bu farkındalığa gelmiş ve bütün ilçeleriyle bu deklarasyonu hazırlamış ilk şehir olma hedefiyle de koşturuyoruz. 30 ilçemiz var. 30 ilçemizin de ilçeye yönelik eylem planları oluşturulacak. Bu takdir edersiniz bir herkesin uygulayabileceği bir reçete gibi bir standart yok. Dediğim gibi turizm öne çıkan ilçelerimiz var. Tarım öne çıkan ilçelerimiz var. Sanayisi öne çıkan ilçelerimiz var. Bunların bu emisyon önlemi için alacakları önlemler, onların şekilleri ve uygulayacakları işlerleri çok farklı olacak. Onun için her ilçenin kendi dinamikleri uyarınca hazırlayacağı bir eylem planı olması lazım. Burada da aktif direkt destek vererek o yeterlilikte olmayan ilçemizde bu seviyeye taşımak için mücadele edeceğiz.
Emisyon var değil mi?
Evet, bu resmi hedef bu.
Kesin. Resmi hedef. <laughs>
2030'da bu çok iddialı bir hedef. Çok kolay gerçekleşecek bir hedef de değil. Ama onu söylüyorum, biz bunu merkezimize alıp bütün İzmir kaynaklarını, hem insan kaynaklarımızı hem finans kaynaklarımızı bu yönde hareketlendireceğiz. Sonuçta işte %100 karbon nötr olmadık, bir miktar eksik kaldığınca kimse kulağımızı çekmeyecek ama bu inisiyatif kuşkusuz diğer şehirlerimize örnek olacak bir çalışma yaratıyor. Başlangıçta söylediğim gibi aslında bu öncü şehirlerin bütün deneyimleri, bütün projeleri hepsi Avrupa'nın bütünü için çıkış noktası olacak, örnek olacak. Tam amacı da bu, misyonun tam amacı da bu. Biz 2050'de koyulan o ana hedefi 2030'a çekiyoruz. Olmazsa ondan sonrasını devam edeceğiz ama işin ana problemini çözeceğimize inanıyoruz. Çünkü bu işin temeli yeni bir enerji kaynaklarına dönmek, enerji verimliliğini sağlamak. En büyük iki unsur bu. Bunları yapınca zaten bu karbon emisyon riski zaten azalıyor olacak. Burada İzmir'in çok önemli bir farklı duruşunu sergilemek istiyorum. Kazanan şehirler, onların listesi sunduğum dokümanda ulaşabilirsiniz referansına. 100 tane Avrupa şehri. Biz şehir diyoruz ama özellikle kuzey ülkelerinde 80-90 bin nüfuslu birimler var. Bunlar zaten karbon nötr. Yani zaten problem çözülmüş ama normal kirlilikte bir, ortalama kirlilikte bir şehirde bile 80 bin nüfusun kirliliğini temizlemek çok kolay bir operasyon.
Evet.
Biz bunların içinde ortalaması da 200 bin gibi bir rakam. 100 şehrin ortalama nüfusu da 200-250 bin gibi bir rakam yapıyor. Biz 4 milyon 600 bin diye bir nüfus söyleyince bir dakika deyip herkes zaten bir irkiliyor. Biz yani herkesten 10 kat 15 kat fazla bir sorumluluk almış durumdayız. Bunun da bilincindeyiz. Bunun için de sanayimizde, işte ulaşımda, Binalarda, inşaatlarda, aklınıza gelen her alt sektörde ayrı ayrı uzmanlarıyla inceleyip bu projeleri geliştirip nereye kadar varabileceksek, hedefimiz sıfır, nereye kadar varabileceksek bu enerjiyi sarf edeceğiz. Bu mücadeleyi yapacağız. Şimdi ben Enerji Sanayi İş Adamları Derneği'nin yönetim kurulundayım aynı zamanda. Sektörel olarak da bu işin içindeyiz. Belediyemizi temsil ediyoruz, kamu olarak da bu işin içindeyiz. Şimdi öncelikle İzmir temiz enerjinin başkenti. Mottomuz bu oldu bizim. Hem santrallerin çokluğu açısından hem de santral ekipmanların üretimiyle ilgili sanayinin gelişmiş olduğu açısından gerçekten temiz enerjinin başkenti diyeceğimiz bütün vasıflara sahibiz. Çandarlı'daki organize sanayi bölgesinin temiz enerji ekipmanları üretim organize sanayi bölgesi olması ve merkez hükümet tarafından da planlanan ve desteklenen Çandarlı Limanı'nda yine yeni bir enerji ekipmanları ihracat limanı olması, bunlar gerçekleştiği anda uluslararası ilgi de buraya gelecek. Zaten çok ciddi uluslararası firmaların üretimlerinin yapıldığı merkez İzmir. Santrallerin en çok olduğu yer İzmir ve gelişmeye en açık bölge İzmir. Gerçekten bu etiket İzmir için temiz enerjinin başkenti etiketi, bu mottomuz devam edecek ve içinde dolduracağız. 11-13 Mayıs tarihlerinde ilk yeni bir enerji fuarımızı da gerçekleştiriyoruz İZFAŞ altında. Geçen sene atık fuarımız vardı, WeCycle fuarımız vardı. Şimdi We Enerji ile beraber organize edeceğiz. Bu fuarda birkaç yıl içerisinde çok ciddi uluslararası saygınlığa sahip bir fuar haline gelecek. İşte Münih'te, Hamburg'da Avrupa'nın büyük enerji fuarları yapılıyor. Hani kaydolmaya, girmeye, çıkmaya fırsat bulamıyorsunuz. Çok ciddi giriş ücretleri alınıyor vesaire. Ama görüyorsunuz ki endüstrinin ve ekonominin döndüğü yerler o fuarlar oluyor. İzmir Fuarı da değil mi ki temiz enerjinin başkentiyiz. Fuarımızda uluslararası saygınlığa ulaşan çok da etken, ekonomimizle, bölgesel ekonomiye çok ciddi katkıda bulunacak bir fuar formasyonuna gelecektir. Şimdi yine söylüyorum, Sayın Başkanımız Tunç Soyer bir belediyenin enerji politikası yayınladı. Bunun yine merkezinde yenilenebilir enerjiye dönüşüm, uyum ve bütün karbon emisyon üreten üretim süreçlerinden uzakta kalmak gibi günün aslında global olarak sorumluluk, çevre sorumluluğu içeren bütün hedefleri de politikamızda barındırıyoruz. Biz de belediyenin sektörel şirketi olduğumuz için bunların aslında hem politik olarak kamuoyuna yayılması hem de örnek projelerle hayata geçirilmesi noktasında görevlendirilmiş durumdayız. Hem enerji verimliliği ki bu yatırımsız enerji üretimi gibi yorumlarız bunu, en önemli kısmıdır. Önce sarfiyatı durdur, sonra kapasiteyi arttır diye. Hem yenilenebilir kaynakların santral olarak üretime dönüşmesi, enerji üretime dönüşmesi, hem de mevcut enerji verimliliğinin sağlanması noktasında Çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bunların sonuçlarını da raporlayıp hem kamuoyuyla hem de ilgili kuruluşlarla paylaşıyoruz. Sektörel dergimiz bunun içinde biraz daha işin magazinsel olarak takibine kolaylık sağlıyor. O yüzden onu da önemli yürütüyoruz. Bu iş Türkiye'de olacaksa İzmir'den başladı. İzmir'den boyut bularak, hayat bularak devam edecek. Ama Avrupa ile entegrasyon sorumluluğumuzun da uzağında değiliz. Bu büyük nüfus dezavantajımıza rağmen en az diğer şehirler kadar hedefe ulaşma noktasında iddialıyız.